Yasak Elma'da ünlü oyuncu Talat Bulut diziye veda etti. Fox TV'de yayınlanan Yasak Elma dizisindeki Halit karakterini canlandırıyordu Talat Bulut. Diziye niye veda etti bilmiyoruz. Belki de senaryoda bitti, bilemiyorum. Dizinin yapımcısı, Met Yapım'ın patronu Fatih Aksoy, Talat Bulut için duygusal bir veda konuşması yaptı ve dizi ekibi yer aldı bu konuşmada. Pasta kesildi. Fatih Aksoy dedi ki Yasak Elma için anlaştığımız ilk oyuncuydu. 85 bölüm boyunca çok iyi bir oyuncu ve iyi bir insanla çalıştık. Onunla çalışmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. İnşallah yeniden çalışırız dedi. Talat Bulut konuştu. 45 yıllık meslek hayatımda bu yapım firması ile çalışmaktan son derece memnunum. Böyle bir yapım firması bulmak zor. Bundan sonra çalışacaksam diyor ve kapın açıksa seninle beraberim dedi Fatih Aksoy'a. Sonrasında da sosyal medya hesabından o anları paylaştı video olarak. Eda Ece ile vedasını şu anda görüyorsunuz. Kısa bir vedalaşmaydı bu. Pandeminin olması nedeniyle de tedbirli bir vedaydı. O anlarda dedi ki şöyle bir notla paylaştı. Şuradan okuyayım. Teşekkür etti aynı zamanda Eda Ece'ye. Kısa ama hızlı veda dedi. Tam 8 saniye. Her bölümden 1 saniye alsam 85 saniye eder. Uzun kaldı. 0,5 saniye alsam 45 saniye eder. Yine uzun kaldı. 85 bölüm demek daha iyi. Her şeye rağmen her şey güzeldi diye not düştü. Tabii bunun altına yorumlar yapıldı. Halitsiz dizi olur mu? Halit dizinin demirbaşıydı, nasıl olur da ayrılır diye yazanlar oldu. Ama böyle bir veda, belki ben pandemiye yordum Ali abi. Sen neler söyleyeceksin?
Yok, pandemiye yorma onu.
Yormayayım mı?
Yok. Yani
Öncesi haberlerin etkisi mi var?
fiziksel teması pandemiye yorabiliriz ama diğeri bana göre Talat Bulut'un bir kostüm asistanını taciz ettiğiyle ilişkin bir şikayeti vardı.
Evet. Çok kısa. Öncesi.
Bu medyada bomba gibi patlamıştı.
Düşmüştü.
Günlerce konuşulmuştu.
Evet.
Hatta <clears throat> Fox TV yönetimi Fatih Aksoy'a Talat Bulut'u gönder, gerekirse tazminatını biz öderiz demişti.
2018 yılı, evet.
Fatih Aksoy o günlerde mahkemenin yargının kararını bekleyeceğiz açıklaması yapmıştı. Sonuç itibariyle yargıda aklandı
Ama kadın başrol oyuncuları da bayağı bir tavır almışlardı bildim.
Talat Bulut. Evet, o sırada dizinin kadın başrol oyuncuları kostüm asistanının iddialarının gerçek olduğunu düşünerek tavır almışlardı. Hatta konuşmuyorlardı. Onlardan biri de Eda Ece'ydi. Şimdi yani bu vedayı ondan bağımsız olarak bu hareketi ondan bağımsız olarak düşünmemek lazım. Bu 8 saniyeyi 85 bölümden bir saniye alsak 85 saniye yapar.
Saniye yapar. Yarısını alsak 45 saniye.
Yani yarısını alsak şu kadar yaparın.
Evet.
Altında yatan odur. Yani demek istiyor ki yargı beni akladı. Yargı benim bu işi yapmadığımı ortaya koydu ama siz hala aynı mesafedesiniz.
Tamam. Evet.
Ve Eda Ece'nin orada bir lafı var. O da dikkatimi çekti. Medyapım'ın bir başka işinde görüşmek ümidiyle.
İnşallah. Evet.
İnşallah. Yani sözlüğü var mı bu videoda?
Ben onu duydum da burada verebiliyor muyuz Aydın bilmiyorum.
Hadi görüşürüz Medyap'ın başka bir dizisinde.
İnşallah
İnşallah. Gel tersten sarılayım şöyle. Eda Hanım'a teşekkür ederim. Hadi görüşürüz Medyap'ın başka bir dizisinde. İnşallah.
Evet. Yani başka bir şirketten teklif gelirse beraber çalışmayı düşünmüyorlar.
başka bir dizi.
Medyapım'da olursa yani,
Olursa. Yani bu sosyal mesafe pandemi değil dedikodular mı diyorsun Ali abi? Öyle bir...
tabii yani o Talat Bulut hakkındaki kostüm asistanının ortaya attığı iddiaların bu 8 saniyeyi belirleyen unsur olduğunu düşünüyorum.
Evet. Tabii. Bayağı bir gündem olmuştu. Bir sitem vardı.
Yarınki yazımda da yazdım. Talat Bulut'un bu diziye veda etmesi Türk dizilerine de bir devrin sonunu getirmiş oldu.
Niye?
Türk sinemasından dizilerde başrol oynayan tek aktör Talat Bulut'tu. Şu anda 41 dizi var ekranlarda. 41 dizi arasında Türk sinemasından bir tane başrol oyuncusu erkek yok.
Evet, şimdi senaryo tıkanır mı? Bu sezon bitirirler mi? İlerleyen zamanlarda göreceğiz ama bu sezonda biter.
Yani işte senaryo kısmında değilim de Türk sinemasının artık diziler saltanatı karşısında o geçişkenliği sağlayamadığını, dizi sektörüne besleyemediğini.
<clears throat> Başrol, yan yol yok.
Şu anda Türk sinemasından önemli rollerde oynayan bir Erkan Can var.
Evet.
O da yani sinemadan sonra şeyde yıldızı parladı. Mahallenin muhtarlarına, yani bir dizi yıldızı daha çok. Bir de Cüneyt Arkın var. Mehmet Bozdağ'ın bir Kara Murat ve Malkoçoğlu'na saygı duruşu nedeniyle Diziye kattığı, Kuruluş Osman'a kattığı Cüneyt Arkın. Yani bir Türk sinemasının da bu anlamda bir döneminin sonuna gelmiş oldu.
Sonuna geldim.
Magazin Noteri yeni yayın döneminde artık her pazartesi ve perşembe saat 12'de canlı yayınla sizlerle olacak. Duayen isim Ali Eyüboğlu birbirinden farklı konu, röportajlar ve sürpriz konuklarla magazin gündemine damga vurmaya devam edecek. Magazin Noteri'ni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.